Şimdi arkadaşlar biz domateslerimizi kesiyoruz. Şimdi tavaya koyacağız biraz sonra, değil mi baba, öyle.
Evet. Alıp tavaya koyacağız şimdi bunları.
Alıp tabağa koyacağız.
Göster. Göster buraya. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de Elif bırakıyor domatesleri içine. Evet. Çok güzel. Harikasın bebeğim. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu gerçekten.
Arkadaşlar, sarımsaklarımızı
Arkadaşlar doğradık.
soyduk. Şimdi içine koyuyoruz.
Soyduk. Şimdi içine de koyuyoruz.
Hadi bakalım, bırakalım. Evet. Aferin kızıma. Şöyle. Evet. Şöyle kenarlara da bırakabiliriz. Evet.
Arkadaşlar şimdi etimizi
Çömleğin içine koyuyoruz.
çömleğinin içine koyuyoruz.
Evet, hadi bakalım. Etimizi alalım. Evet.
Koyacağız.
Etimizi alıyoruz. Şöyle.
Koyuyoruz. Görüyor.